Merhaba arkadaşlar, nasılsınız canlar? İnşallah çok iyisiniz, sağlıklı, sıhhatlisiniz. Hepimiz her zaman bu dileklerimle açıyorum. Ben, ailem, sevdiklerim, sizler sağlıklı, sıhhatli olalım. En önemlisi o. Sonra mutluluk, para tabii ki gerekli ama önce sağlık, sıhhat. Evet canlarım, bugün şunu soracağız. Sizler söylüyorsunuz, ben de soruyorum. Aklınızdaki kişiye sizi soracağız. Size karşı sizde olumlu, olumsuz gördüğü yönler nedir? Sizi nasıl görüyor? Olumlu yönleriniz mi daha çok onun açısından, olumsuz mu? Nasıl görüyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor, hissediyor? Sizde gördüğü olumlu, olumsuz yönler. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım niyet alıyorum. Tüm açılımların bu şekilde olduğunu biliyorsunuz. Açılıma dahil olmak isterseniz lütfen beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Evet, şimdi soruyoruz aklınızdaki kişiye. Sizi nasıl görüyor? Olumlu, olumsuz. Ondaki izleniminiz nedir? Bakalım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canları niyet alarak soruyorum. <clears throat> Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Ondaki olumlu, olumsuz ifade, siz onun da ne ifade ediyorsunuz? Uyanları alın, uymayanları lütfen evrene iade edin. Zamansız zamanı olduğunu biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz uyanları. Evet, aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünden olumlu yanlarınız, olumsuz yanlarınız. Şimdi özellikle sizi ilk açtığımız kartla dedi ki duygularını tam göstermeyen, tutumlu, sizi maddi açıdan garantici, tutumlu olarak görüyor. Özellikle maddi olarak hayatınızı güvence altına almak istediğinizi ve birlikte olacağınız kişiyle de maddi konforun, maddiyatın önde olduğunu düşündüğünüzü düşünüyor. Yani diyor ki sen <clears throat> normal sıradan bir kişiyi istemezsin hayatında. Önce duygulardan önce diyor. Yani onda bu izlenimi uyandırmışsınız. Duygulardan önce bakarsın. Bu beni maddi olarak taşıyabilecek mi? Bunun ekonomik özgürlüğü nedir? Bana ne katabilir diye düşünürsün diye düşünüyor. Sizi önce mantık insanı ve aslında bu kötü değil. Hani maddiyatçı değil. Hayatınızı güvende ve konfor halinde <clears throat> geçirmek istediğinizi, düşüneceğinizi düşünüyor. Çıkarcı olarak almayın bunu lütfen. Bu da çok normal. Ama şu var, diyor ki yani bazı kişilerde duygu ön planda olur. Yani hiç bir şey olmasa da ben bunun arkasından giderim, ben bunu severim. Yani öyle böyle olur bu ilişki demez o diyor. O önce bakar. Maddi olarak beni taşır mı der diyor. Ve bu durum biraz canını sıkıyor onun. Şimdi size dediğim gibi maddiyatçı görmüyor ama sorguluyor. Ben yani onun ekonomik durumu iyi olabilir bu arada. Diyor ki yani ben işte ne bileyim yani bu imkanlara sahip olmasaydım, şimdi hiçbir iş sektöründe hiçbir kişiyi yani şöyle bu meslek diyecektim de yakışık almaz. Yani diyor ki ben bu ekonomik imkanlara sahip olmasaydım beni ister miydi? İstemezdi tarafı da oluyor onda ve biraz o yüzden sorguluyor sizi. Duygularınız gerçek mi? Onu gerçekten seviyor musunuz? Yoksa önce evet bunun ekonomik şeyi, hayatı, çevresi evet bana uyar. Ha zaten de hoşlandım, severim mi diyorsunuz diye düşünüyor ve hala da bunu çözmeye çalışıyor. <clears throat> Bazen sizin kararsız olduğunuzu da düşünüyor arkadaşlar. Diyor ki evet yani bu konforu arıyor ama gelgitleri çok olan bir insan. Sevgisi, istekleri maddi manevi bir anda değişebilecek, bir anda her şeyi de silebilecek bir insan olarak da görüyor. Yani evet maddiyatçı mı falan diye üzülüyor ama bir taraftan da diyor ki ben onu pırlantaların içine yatırsam bir anda da her şeyi silip görmezden de gelebilecek bir yapısı var. Eğer ki bunu da ben söylüyorum. Tabii ki bir eksiklik, bir yanlış görürseniz bu normal. Ama onun gördüğü sizde yani her şeyi dört dörtlükte olsa <laughs> biraz gel git düşünceleriniz olduğunu söylüyor. Diyor ki çok tutkulu, çok yani o bana adım attığında, yürüdüğünde buram buram tutku hissettiriyor diyor. Buram buram tutku hissettiriyor. Yani aşktan önce bir resminizi gördüğünde, size işte bir yerde rastladığında gördüğünde, evin içinde karşındayken, yani onun karşısındayken buram buram diyor. Yani o an bana tutku hissettiriyor. Sizi çok cazibeli, çok çekici görüyor.
Bak neler çıktı. Evet, devam ediyoruz. Bunun yanında diyor ki maalesef ki maddi konuya takmış. Diyor ki yani başarısız, yani bir de <laughs> maddiyatı iyi olmayan, hayatında başarılı, akıllı olmayan kişiyi de istemem. Akıllı olmayan kadını aklınızdaki kişi erilse veya dişilse erkeği istemem. Lafı sözü dinlenecek, boş olmayacak, kriterler yüksek sizde. Böyle görüyor. Üzülürüm. <coughs> Sizin açınızdan yani diyor. Hani baktım istediğim gibi çıkmadı. Kendimi de kaptırdım. Üzülürüm ama düşünür taşınırım. Dediğim gibi değilse de alasmaldık diyebilirim der diyor. Bakın bakın neler düşünüyor sizin için. Evet. Diyor ki ben onun istediği konforu sağlarsam önce <laughs> maddi ve ona boğmadan çünkü dedim ya demin de diyor ki hani her şey yerinde de olsa fazla baskı, kısıtlama, eksik davranışlar, yani ben hep ilişkiyi dengeli tutmalıyım. Ben onu boğmadan, ben ona sevgimi hissettirerek yaklaşır, devam edersem, huzur olursa ilişkimizde o da bana huzuru yaşatır ama zor bir kişi diyor. Erilseniz de dişilseniz de. Neler duyduk, neler öğrendik. Peki. Konuşturma, yani daha doğrusu sizin için ondan konuşturma kartı değil, yanlış söyledim. Sizin için bir tane kart ondan alacağım. Bir tane de sizden. Andaki birbiriniz için hissettiğiniz, söylemek istediğiniz düşünce için. Bakalım böyle görüyor, neler düşünüyormuş, neler hissediyormuş. Şu anda, tam da şu anda. Ne zaman karşınıza çıkarsa bu video. Aklınızdaki kişi sizin için ne hissediyor, ne söylemek istiyor, ne düşünüyor diye bir kart aldım. Diyor ki bu kart galiba geçen günde çıktı. Şimdi aklınızdaki kişinin aklında bir başka alternatif daha olabilir arkadaşlar. Çünkü diyor ki senle o arasında kalıyorum dedi. Bu yetmedi bana. Bir tane daha alıyorum sizin için, hani nasıl görüyor, ne demek istiyor.
O da diyor ki senin nasıl sende öncelik maddiyatsa bende de kariyerim dedi. Biraz böyle ters yaptı. Peki sizden alalım. Siz ona anın enerjisinde ne diyorsunuz? Siz de diyorsunuz ki benim hayatım öyle senin sandığın gibi değil. Beni tam anla. Tam çözmeye çalış. Hani ben öyle evet konfor istiyorum. Benim belli çizgilerim var ama yani benim hakkımda yargısız infazda yapma diyorsunuz. Son kart ne? O size söylesin. Seni candan ve derinden seviyorum. Umarım bir gün bunu sana doğrudan söyleme cesaretim olur dedi. Şimdi arkadaşlar sizin bu ona yansıttığınız tavırlar biraz onun bozulmasına, üzülmesine, size tavırlı yaklaşmasına sebep oluyor. Sizi seviyor.